Savunma Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda, sesüstü hızlara sahip yeni SİHA mühimmatları üzerinde duracağız. Bilindiği gibi, Baykar üretimi T B iki, Tusaş üretimi Anka ve Vestel ya da yeni adıyla, Lentatek üretimi Karayel, Türkiye'nin ilk yerli ve milli, İHA ve SİHA'ları oldular. Anılan ilk SİHA'lar, bugünkü Akıncı ve Aksungur gibi SİHA'lardan, daha küçük ebatlı ve daha az taşıma kapasitesine sahiptiler. Ancak, diğer dünya SİHA'larından nispeten daha küçük olmaları nedeniyle, çok daha düşük radar görünürlüklerine sahiptiler ve bu da büyük bir avantaj olduğunu ileride gösterecekti. Bu SİHA'lar, Suriye'de, Azerbaycan'da, Libya'da, Ukrayna'da, Etiyopya'da çok başarılı olmuşlardı. Türk SİHA'ları dünyaca ünlü olmuş ve sadece Bayraktar T B iki, yirmi sekiz ülkeye satılmıştı. İlk SİHA'lar, mühimmat olarak, Roketsan ve TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen, serbest düşüşlü hafif, mini akıllı mühimmatları kullanıyorlardı. Ancak, Akıncı ve Aksungur SİHA'larının geliştirilmesi ile birlikte, bu SİHA'ların yüksek taşıma kapasitelerine daha uygun, yüksek güçlü ve menzilli mühimmat geliştirme çalışmaları da hızlandı. İşte bu çabaların en son sonuçları, geçtiğimiz günlerde Roketsan tarafından kamuoyu ile paylaşıldı. Roketsan, çok namlulu roket atar sistemlerinde, karadan karaya atılan, yüksek isabet ve tahrip güçlü, yirmi ila yetmiş kilometre menzile sahip, iki yüz otuz milimetrelik T R G iki yüz otuz füzesi üzerinden, İHA iki yüz otuz füzesini geliştirmiştir. İHA iki yüz otuz füzesi, SİHA ile havadan karaya atıldığında süpersonik yani ses üstü hıza çıkabilmektedir. İHA iki yüz otuz füzesinin menzili yüz elli kilometre artı olarak açıklanmıştır. Teknofest iki bin yirmi üç esnasında, Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci tarafından, T R G iki yüz otuz füzesinden, İHA iki yüz otuz füzesi geliştirilmesi çalışmasında olduğu gibi, T R G yüz yirmi iki füzesi üzerinden de, İHA yüz yirmi iki füzesinin geliştirildiğini açıkladı. İkinci, açıklamasında, yüksek hızlı füzelerimizin, hava savunma sistemlerine karşı, çok ciddi avantaj sağladığını biliyoruz. SİHA'larımıza, İHA iki yüz otuz ve İHA yüz yirmi iki füzelerimizin entegrasyonunu çalışıyoruz. İHA iki yüz otuzun, deneme atışları başarıyla tamamlandı, şu anda seri üretimde. Sesin birkaç kat üzerinde bir hızla, yüz ila yüz elli kilometre bandındaki, hava savunma hedefleri başta olmak üzere, hedefleri çok hızlı bir şekilde vurabilecek kabiliyeti, bizim SİHA'larımıza kazandırmış olduk, dedi. Savunma Türkiye kanalınca, konuya ilişkin değerlendirmemiz şöyledir. SİHA'lar için harekat alanındaki en büyük tehdit, düşmanın hava savunma sistemleridir. Eğer SİHA'lar, sesüstü füzeleri bünyelerine adapte ederek, düşman hava savunma sistemlerini, onların etkili menziline girmeden, tesirsiz hale getirebilir ise, bu durum, SİHA'ların etkilerini büyük oranda artıracaktır. Kısaca, uçaklar ve hava savunma sistemleri arasındaki yarışa, artık SİHA'lar da dahil olmuştur. Savunma Türkiye kanalı olarak, SİHA'lardaki gelişmeleri sizler için takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.